Bugün polikistik over, yani pek çok kadının yaşadığı ama çoğu zaman kendini yalnız hissettiği bir durumdan bahsetmek istiyorum. Merhaba, ben Aliye Sibel Tuzcu, Çiğder Başkanı. Önce şunu belirtmek istiyorum. Polikistik over bir hastalık değil, bir durum. Yumurtalıklarınızda aslında çok sayıda yumurta var. Sadece bu yumurtaların olgunlaşması biraz zorlaşıyor. Yani bende yumurta yok, problemliyim diye düşünmeyin. Yumurta var, potansiyel de var. Sadece desteklenmeye ihtiyaç duyuyor. Polikistik overin en sık yaşattığı sorun adet düzensizliği ve her ay yumurtlamanın olmaması. Bu durum doğal yolla hamile kalmayı biraz zorlaştırabiliyor ama imkansız değil. Hatta tüp bebek tedavisinde doğru yöntemle güzel sonuçlar alınabiliyor. Bu yüzden kendinize haksızlık etmeyin. Vücudunuza da yüklenmeyin. Kendinizi tek başına diyet yapmaya zorlamayın. Bu hem motivasyonunuzu düşürür hem de yanlış ve hızlı tedavi ile hormon dengenizi daha çok bozabilir. Bu süreçte destek almak, bir uzmanın sizi yönlendirmesi çok daha sağlıklıdır. Çünkü polikistik overde amaç sadece kilo vermek değil, doğru şekilde, doğru hızla, doğru beslenmeyle vermektir. Hatta sağlık ocaklarından da ücretsiz bu konuda destek alabilirsiniz. Uzmanlar polikistik over yaşayan kadınların kilo fazlasını sadece yüzde onunu vermesinin bile yumurta kalitesini belirgin şekilde düzelttiğini söylüyor. Yani seksen kiloysanız sekiz kilo, doksan kiloysanız dokuz kilo gibi görünen bu değişiklikler bile yumurtlamanın geri gelmesine, hatta doğal gebeliğin başlamasına yol açabiliyor. Ama tekrar söylüyorum, bu yolu tek başına yürümek zorunda değilsiniz. Eğer polikistik over nedeniyle kafanız karışık, yorgun ya da umutsuz hissediyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Ben buradayım, Çiğder burada. Bu süreçte hem bilgilenmek hem de yanınızda olmak için buradayız. Bu yayını beğendiyseniz önce beğenin. Siz de aynı sorunu yaşıyorsanız bana mesaj atın. Yararlı olacağını düşündüğünüz bir arkadaşınıza da gönderin. Sevgiyle kalın.